Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir özelliği sizler için tanıtacağım arkadaşlar. Yeni özelliğimiz tabii ki UC aldığımız zaman hemen bize iadesi geliyor. Nasıl geliyor hemen izleyin. Tabii ki video geçmeden önce de kanalımıza abone olup bildirimleri açıp o güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Ben başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan tıkladık. Tıkladıktan sonra bakın. Şimdi buradan tıkladık arkadaşlar. Buraya geldik. Ben buradan zaten baştakileri almıştım. Öyle söyleyeyim size. Ben UC aldığım zaman alıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan 220 UC yazıyor gördüğünüz üzere. Ben al dedim. Aynı zamanda da bedava bir çanta sahibi oldum. Aldım ve 220'de UC. Şimdi kuşan dedim. Diyor ki bana 1500 UC'ye yatırırsan diyor sana 220 ile 900 arası bir UC vereceğim diyor. Şimdi diyor ki 3000 diyor mesela. 300 ve 1500 arası vereceğim diyor. 6000 yatırırsan 400 ve 3000 arası vereceğim diyor. Bana altta zaten arkadaşlar yazıyor. Diyor ki sıradaki kademe ödülü için 480 UC daha gerekiyor. Yani şöyle bir şey var. Dostlarım. Sizin UC yüklemeniz gerekiyor. Her UC yükleyişinizde arkadaşlar size buradan ilave UC veriyor. En sonunda 6000 UC'ye kadar kazanabiliyorsunuz. Bu özelliği bilmeyen çok kişi var. Ben bile bazen unutuyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunu unutmayacağız. Her UC aldığımızda buraya gelip şu UC'yi tamamladığımız zaman altta yazan 480 UC mesela orada yazar. Onu tamamladığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Tabii ki bedavadan UC sahibi olacağız ve 1448 UC'ye sahip olmuş olduk. Bu arada yeni gelecek videodan da bir tüyo vereyim. Yeni gelecek videomuz saç mı alacağım, yüz mü alacağım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce hangisini seçeceğim ben? Üçüncü videomuzda tabii ki dolar setiyle ne yaptım? Hadi bakalım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolar her gün kanalda. Arkadaşlar güzel yorumlarınızı tekrardan eksik etmeyin. TikTok Doğukan Tunç yazıp tabii ki yayınlarımıza da katılabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.